Merhaba arkadaşlar, günaydın. Yine halka arz hisselerini takip ediyoruz. Yine gözlerimiz fal taşı gibi açılmış durumda. Halka arz hisselerinde on dördüncü işlem günündeyiz. İzdemir Enerji ve Ofis Yem'de arkadaşlar. İkisi de gerçekten bir tarih yazıyor diyebiliriz. Hani tamam diyeceksiniz ki E B B'nin halka arzını gördük. Milyonlarca kişi katıldı. Bundan sonra halka arzlarda böyle olacak diyebilirsiniz. Tavandaki lotlara bakalım. İzdemir Enerji on dördüncü işlem günü. Az önce baktık. Artı iki nokta altmış arkadaşlar, artı dört artı beşlerde yine sanki bugün tavanı zorlayacak gibi görünüyor. Şu an altı nokta beş, beş nokta yetmiş dört. Arkadaşlar Ofis Yem on dördüncü tavan, on dördüncü işlem günü. Tavanda bir milyon yüz bin alış emri var. İbrahim Ethem Afanca'dan teşekkür ediyoruz. Tatlıpınar Enerji yedi milyon yüz bin alış emri tavanda bekliyor. Bugün on üçüncü tavan. Baydöner on birinci tavan. Tavanda yedi milyon dokuz yüz bin alış emri bekliyor. Gayet güzel. Enerya Enerji dokuzuncu tavan. Tavanda iki milyon yüz bin alış emri bekliyor. Harika. Kuzu G Y O beşinci işlem günü beşinci tavan. Her ne kadar G Y O sektörünü sevmiyoruz desek de, inşaat sektörünü sevmiyoruz desekse, desek de bakın bizi yalancı çıkarıyor. G Y O sektöründe de tavanlar devam ediyor. Tavanda doksan iki milyon lot alış emri var. Bu anlık tavandaki ilk açılıştaki rakamlar arkadaşlar. Dediğimiz gibi İzdemir Enerji tekrar tavana gidecek gibi görünüyor. Ofis Yem zaten tavan, harika, performansı güzel. Tatlıpınar Enerji, Baydöner, Enerya, Kuzu G Y O. Bakın Kuzu G Y O beşinci tavan, Enerya dokuzuncu tavan. Enerya'da bile hani biz demiştik ki Tatlıpınar Enerji ve İzdemir Enerji'ye ekleme yaptık. Enerya'ya da ekleme yapabiliriz. Daha fırsat vermedi Enerya. Hadi İzdemir Enerji fırsat verdi. Bir miktar aldık. Tatlıpınar Enerji fırsat verdi. Bir miktar aldık. Bakalım devamı gelecek mi arkadaşlar? Baydöner on birinci işlem günü gayet güzel. Tavanda milyonlarca lot alış emri var. Bugün Tatlıpınar, bugün Tarkim'in ilk başvuru günü arkadaşlar. Bunun hakkında da videomuzu paylaştık. Gün içinde biz de başvurumuzu yapacağız. Ee, onun da videosunu sizlerle paylaşırız. Bakalım nasıl bir gün olacak, nasıl bir tavan serisiyle karşılaşacağız. Bakalım BIST yüz endeksi nasıl gidecek? Hep beraber göreceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.